Herkese merhabalar. Otokoç Fiat İzmir'den servis danışmanı Berk Buğdaycı. Bugün sizlere Doblo'nun ilk bakım periyotları hakkında bilgiler vereceğim. Doblo'ların ilk bakımı on beş bin kilometre veya bir sene dolduğunda yapılmalıdır. Aracınız on beş bin kilometreyi geçtiği zaman servisimizi arayaraktan randevu alabilirsiniz. Ardından aracınızla beraber servisimize geldiğinizde bakım işlemleri başlar. Şimdi size bu bakımda neler olacak birazcık bunlardan bahsedeceğim. Bu bakımda öncelikle motor yağı, yağ filtresi değişimi gerçekleştirilir. Ardından hava filtresi ve polen filtresi değişimini yapıyoruz. Sonrasında ise, e, fren sistemini detaylıca kontrol ediyoruz. Ön baltaların, disklerin durumuna bakıyoruz. Fren sistemi kontrolünden sonra ise soğutma sıvısı kontrolü, cam suyu, şanzıman yağı ve akü ölçümü değerlerini kontrol ediyoruz. Ardından ise süspansiyon, direksiyon, lastikler ve ön düzeni detaylı bir şekilde kontrol ediyoruz. Son aşamada ise araç beynini bilgisayara bağlayaraktan arıza kontrolünü yapıyoruz. Herhangi bir arıza var ise derhal müdahale ediyoruz. Tüm kontrolün ardından aracı detaylıca yıkayarak sizlere teslim ediyoruz. Bu bakımda önemli olan konu aracımızın on beş bin kilometreyi geçmemesidir. Bugün sizlere Doblo aracımızın ilk bakım periyotları hakkında bilgiler verdim. Daha detaylı bilgi için sizleri Fiat yetkili servisimize bekleriz. Güvenli, kazasız sürüşler dilerim.